Merhaba hamileler. Ben Elçin Demirel, hamile pilatesi eğitmeni. Bugün böyle biraz tersten başladım çünkü yine İğneada Longoz ormanlarındayım. Ve burada hareketli bir yürüyüş videosu hazırlamak istedim çünkü gerçekten ortam çok güzel. Bu ikinci videomuz. İlk videomuzu hazırlamıştık. Mert Gölü arkamdaydı. Şimdi daha da etkilisi, daha da böyle sizi iyi hissedecek, bu ortamda güzel hissetmenizi sağlayacak bir ortam. Ve buradan başlıyoruz şimdi yürüyüşümüze. Öncelikle ısınma temposuyla başlıyoruz. Kollarımız rahat. Bu yürüyüşleri seveceksiniz gerçekten. Çünkü ortam çok müsait. Ve doğa, yine doğayla iç içeyiz. Bu seri biraz daha uzayabilir. Çünkü her gördüğüm yerde burayı da size göstermeliyim hissi oluşuyor. Şimdi burada biraz daha sizden alan istiyorum. Çünkü ben biraz daha geniş alanda çalışacağım. Öne doğru gidiyorsunuz. Koltuktan başlayın. Televizyona doğru, geriye doğru. Kollarımızla da hareketlenelim. Büyük açılarla çalışacağız bugün. Yürüyüşümüzü büyük adımlar yapacağız. Kollar hareketli. Isınmaya başlayalım. Tüm vücudumuzu ısıtalım. Evet, şimdi yine küçük küçük kollarımızı yukarı kaldırıp aşağıya, bacaklarımızı yanlara açıyoruz. Büyük adımlar. Diğer bacağımın yanına yaklaştırıyorum. Gerçekten burada hava muhteşem. Doğa çok güzel. Şu an sonbahar ayındayız. Siz bilmiyorum hangi ayda ya da hangi gününüzde yapacaksınız bu videoyu ama Ekim ayındayız şu anda. Harekete devam edin. Kollar yukarı, bacaklar bir sağ bir sol. Son kez. Şimdi yine öne doğru geliyorum. Dizlerimi kaldırarak geriye doğru gidiyorum. Öne doğru gidiyorum. Burada birazdan hareketi değiştireceğim. Öne doğru, geriye doğru. Şimdi kalçamı geri itiyorum. Kollar hızlansın. Sırtım düz, kalçam geride. Yine karşıya bakarak çok başımı kaldırmadan ama aşağı bakmıyorum. Kalça geri, adımı geri sarıyorum, öne sürüyorum. Evet. Burada biraz daha tempoyu yükselteceğiz.
Kaldırın bacakları yerden, ağırlığınızı çekin, bırakın. Daha yumuşak inişler ama bir anda pat diye değil. Dizin hareketine çok dikkat edin. Dizlerinizi zorlamayın. Halının bir ucundan bir ucuna. Eğer parkede yapıyorsanız mutlaka ayakkabı kullanıyorsunuz, unutmayın. Son kez. Şimdi olduğum yerde kol, sırt, tüm vücut çalışsın. Nefes. Parmak ucu yere dokun, çek. Nefes alıp vermeyi unutmayın lütfen. Şu hareketi bir dakika yapmanız bile gün içerisinde o kadar etkili ki tüm vücudunuzu hareketlendiriyorsunuz, ısıtıyorsunuz kasları. Çok çok önemli. Son kez şimdi olduğum yerde bacakları açarak, bacaklarımız hiç durmayacak bugün. İşe gitmeden önce yapabilirsiniz kendinizi iyi hissetmek için. Akşam yatmadan önce hafif yorulmak için. Son. Şimdi squat'a geçeceğim burada. Bacağımı kaldırıyorum. Diğeri. Bir sağ bir sol. Kalçama dikkat edin burada. Kalça geride. Dizlerimi ileri itmiyorum. Geri çek. Geri çek. Geri çek. Karnınız çok büyükse öne doğru değil de biraz daha bacağınızı yana açarak çek. Geri çek. Nefes. Al. Aşağı bakmak yok. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Gerçekten şu an karşımdaki manzara muhteşem. Yerdekiler çileğe benziyor. Onları ayırt etmeye çalışıyorum. <laughs> Neye benzediklerini, hangi meyve olduklarını.
Tam karşımda. Yani böyle bir ortamda saatlerce video çekebilirim sizlere. Her şeyi tanıtarak. Çok güzel gerçekten. Son kez kalçayı biraz yorduk. Evet, kolları salla. İçinize çektiğiniz hava bile farklı. Biz İstanbul'da yaşayanlar için özellikle burası doğa harikası. Evet. Şimdi kolları öne uzatıyorum. Parmak ucunda aç, kapat. Nefes al, karnını öne doğru itmiyorsun. Karnın içeride, yani karın kasımızı kontrol ediyoruz. Nefes aldım. Burada içeri çekiyorum. Hafif belimi dolduruyorum geriye doğru. Sırtım hafif kamburlaşıyor. Nefes aldım. Al nefes, ver. Omuzlarını geri itebildiğin kadar it. Başını hafif kaldır, parmak ucundasın. Ver. Al. Camları açın lütfen. Çekin içinize havayı. Denge önemli. Hem konuşup hem hareketi yapmak. Al nefes, ver. Al, ver. Al. Al nefes. Son kez. Şimdi tekrar yürüyüşe devam. Kolları serbest bıraktım. Adımlarımız, bacaklar hep hareketli. Çünkü yürüyüş videosu. Yürüyoruz, hareket ediyoruz ve bedenimizi güçlendiriyoruz. Hareket halindeyken de bebeğimizi mutlu ediyoruz. Evet, devam. Evet, bacaklar hareketliyken bu şekilde. Şimdi kollarımı öne uzattım. Bacak hareketliliğine devam. Nefes alıyorum, açıyorum, veriyorum. Açıyorum. Burada göğüs kafesini açarken nefes alın lütfen. Al, ver. Al. Derin nefes, ver. Al, ver. Al, ver. Arkaya doğru bak lütfen. Başını geriye doğru çeviriyorsun. Ver. Al, ver. Sırt kasları aktif. Ver. Omzunu öne çekme, rahat bırak. Boynunu rahat bırak, kasmıyorsun. Son. Ver. Aç bacakları, dizleri yanlara. Yan karın, sıkıştır, sıkıştır. Dizler açık.
Nefes. Şimdi yumruk. Dizleri açmaya devam ediyorum. Daha yavaş varyasyonda da yapabilirsiniz bu şekilde. Güçlü nefes. Tam karşıya. Hafif çapraz kollar. Yavaşlıyoruz şimdi. Daha yavaş. Bacağı kaldırıp indirirken kolumu götürüyorum. Geri çekiyorum. Son kez. Evet, şimdi eller yanlarda. Şöyle kalçamızı tam tur çevirelim. Bu yürüyüş biraz daha hareketli oldu. Çevir kalçayı. Diğer yöne. Şimdi kolumu açıyorum, iyice esnetiyorum. Diğer taraf. Şimdi sağa doğru. Kalça size doğru bakıyor. Yana döndürmüyorum. Şimdi elleri birleştirdim. Şöyle kalça içeri, karnım içeri. Nefes alıyorum. Aldım nefes, açın sırtları. Son kez. Kolları sallayalım, bacakları sallayalım. Güzel bir egzersizdi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.